Altıncı Hüccet i İmaniye Asay-ı Musa aleyhisselam'dan onuncu sözün dokuzuncu hakikati. Dokuzuncu hakikat. Bab-ı ihya ve imatedir. İsmi Hayyu Kayyum'un Muhyi ve Mümit'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki ölmüş, kurumuş koca arzı ihya eden ve o ihya içinde her biri beşer haşrı gibi acip üç yüz binden ziyade enva-ı mahlukatı haşir ve neşredip kudretini gösteren ve o haşir ve neşir içinde nihayet derecede karışık ve ihtilat içinde nihayet derecede imtiyaz ve tefrik ile ihata-i ilmiyesini gösteren ve bütün semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat etmekle bütün ibadının enzarını saadet-i ebediyeye çeviren ve bütün mevcudatı baş başa, omuz omuza, el ele verdirip, emir ve iradesi dairesinde döndürüp birbirine yardımcı ve musahhar kılmakla azameti rububiyetini gösteren ve beşeri şecere-i kainatın en cami, en nazik, en nazenin, en nazdar ve en niyazdar bir meyvesi yaratıp kendine muhatap ittihaz ederek her şeyi ona musahhar kılmakla insana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren bir Kadir-i Rahim, bir Alim-i Hakim kıyameti getirmesin, haşri yapmasın veya yapamasın, beşeri ihya etmesin veya edemesin, mahkeme-i kübrayı açamasın, cennet ve cehennemi yaratmasın. Haşa ve kella. Evet, şu alemin mutasarrıfı zişanı her asırda, her senede, her günde bu dar ve muvakkat ruyu zeminde Haşr-ı Ekber'in ve meydan-ı kıyametin pek çok emsalini ve numunelerini ve işaratını icat ediyor. Ez cümle Haşr-ı Bahari'de görüyoruz ki beş altı gün zarfında küçük büyük hayvanat ve nebatattan üç yüz binden ziyade envaı haşredip neşrediyor. Bütün ağaçların, otların köklerini ve bir kısım hayvanları aynen ihya edip iade ediyor. Başkalarını ayniyet derecesinde bir misliyet suretinde icat ediyor. Halbuki maddeten farkları pek az olan tohumcuklar o kadar karışmışken kemali imtiyaz ve teşhis ile o kadar sürat ve vüs'at ve suhulet içinde kemali intizam ve mizan ile altı gün veya altı hafta zarfında ihya ediliyor. Hiç kabil midir ki bu işleri yapan zata bir şey ağır gelebilsin ve semavat ve arzı altı günde halk edemesin, insanı bir sayhayla haşredemesin. Haşa! Acaba muciz nüma bir katip bulunsa, harfleri ya bozulmuş veya mahvolmuş üç yüz bin kitabı tek bir sahifede karıştırmaksızın, galatsız, sehifsiz, noksansız, hepsini beraber gayet güzel bir surette bir saatte yazarsa, birisi sana dese şu katip kendi telif ettiği senin suya düşmüş olan kitabını yeniden bir dakika zarfında hafızasından yazacak. Sen diyebilir misin ki yapamaz, inanmam. Veyahut bir sultanı mucizekar kendi iktidarını göstermek için veya ibret ve tenezzüh için bir işaretle dağları kaldırır, memleketleri tebdil eder, denizleri karalara çevirdiğini gördüğün halde sonra görsen ki büyük bir taş dereye yuvarlanmış. O zatın kendi ziyafetine davet ettiği misafirlerinin yolunu kesmiş, geçemiyorlar. Biri sana dese, o zat bir işaretle o taşı ne kadar büyük olursa olsun kaldıracak veya dağıtacak. Misafirlerini yolda bırakmayacak. Sen desen ki kaldırmaz veya kaldıramaz. Veyahut bir zat bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde biri dese, o zat bir boru sesiyle efradı istirahat için dağılmış olan taburları toplar. Taburlar nizamı altına girerler. Sen desen ki inanmam, ne kadar divanece hareket ettiğini anlarsın. İşte şu üç temsili fehmettinse bak, Nakkaş-ı ezeli gözümüzün önünde kışın beyaz sahifesini çevirip, bahar ve yaz yeşil yaprağını açıp, ruyu arzın sahifesinde üç yüz binden ziyade envaı kudret ve kader kalemiyle ahseni suret üzere yazar. Birbiri içinde birbirine karışmaz, beraber yazar. Birbirine mani olmaz. Teşkilce, suretçe birbirinden ayrı, hiç şaşırtmaz, yanlış yazmaz. Evet, en büyük bir ağacın ruh programını bir nokta gibi en küçük bir çekirdekte derc edip muhafaza eden Zat-ı Hakîm-i Hafiz, vefat edenlerin ruhlarını nasıl muhafaza eder denilir mi? Ve küre-i arzı bir sapan taşı gibi çeviren Zat-ı Kadir, ahirete giden misafirlerin yolunda nasıl bu arzı kaldıracak veya dağıtacak denilir mi?
Hem hiçten yeniden bütün zihayatın ordularını, bütün cesetlerinin taburlarında kemali intizamla zerratı emri kün feyekûn ile kaydedip yerleştiren, ordular icat eden Zat-ı Zülcelal, tabur misal cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczai asliyesini bir sayhayla nasıl toplayabilir denilir mi? Hem bu bahar haşrine benzeyen dünyanın her devrinde, her asrında, hatta gece gündüzün tebdilinde, hatta cevvi havada bulutların icat ve ifnasında, haşre numune ve misal ve emare olacak ne kadar nakışlar yaptığını gözünle görüyorsun. Hatta eğer hayalen bin sene evvel kendini farz etsen, sonra zamanın iki cenahı olan mazi ile mustakbeli birbirine karşılaştırsan, asırlar, günler adedince misali haşir ve kıyametin numunelerini göreceksin. Sonra bu kadar numune ve misalleri müşahede ettiğin halde haşr-i cismaniyi akıldan uzak görüp istibad etmekle inkar etsen ne kadar divanelik olduğunu sen de anlarsın. Bak, ferman-ı azam bahsettiğimiz hakikate dair ne diyor? فَانْظُرْ إِلَى آثَارِ رَحْمَةِ اللّٰهِ كَيْفَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا إِنَّ ذَٰلِكَ لَمُحْيِي الْمَوْتَى وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Elhasıl, haşre mani hiçbir şey yoktur. Muktezisi ise her şeydir. Evet, mahşeri acayip olan şu koca arzı adi bir hayvan gibi imate ve ihya eden ve beşer ve hayvana hoş bir beşik, güzel bir gemi yapan ve güneşi onlara şu misafirhanede ışık verici ve ısındırıcı bir lamba eden ve seyyaratı meleklerine tayyare yapan bir zatın bu derece muhteşem ve sermedi rububiyeti ve bu derece muazzam ve muhit hakimiyeti elbette böyle geçici, devamsız, bir karar, ehemmiyetsiz, mütegayyir, bekasız, nakıs, tekemmülsüz umuru dünya üzerinde kurulmaz ve durmaz. Demek ona şayeste, daimi, berkarar, zevalsiz, muhteşem bir diyarı ahar var. Başka baki bir memleketi vardır. Bizi onun için çalıştırır, oraya davet eder ve oraya nakledeceğine zahirden hakikate geçen ve kurbu huzuruna müşerref olan bütün ervah-ı neyyire ashabı, bütün kulubu münevvere aktabı, bütün ukulu nuraniye erbabı şehadet ediyorlar.
Bir mükafat ve mücazat ihzar ettiğini müttefikan haber veriyorlar ve mükerreren pek kuvvetli vaat ve pek şiddetli tehdit eder diye naklederler. Hulful vaat ise hem zillet hem tezellüldür. Hiçbir cihetle celal ve kutsiyetine yanaşamaz. Hulful vaid ise ya aftan veya aczden gelir. Halbuki küfür cinayeti mutlakadır. Affa kabil değildir. Haşiye. Evet, küfür mevcudatın kıymetini iskat ve manasızlıkla itham ettiğinden, bütün kainata karşı bir tahkir ve mevcudat aynelerindeki cilve-i esmayı inkar olduğundan, bütün esma-i ilahiyeye karşı bir tezyif ve mevcudatın vahdaniyete olan şehadetlerini reddettiğinden, bütün mahlukata karşı bir tekzip olduğundan, istidadı insaniyi öyle ifsad eder ki, salah ve hayrı kabule liyakati kalmaz. Hem bir zulmü azimdir ki, umum mahlukatın ve bütün esma-i ilahiyenin hukukuna bir tecavüzdür. İşte şu hukukun muhafazası ve nefsi kafir hayra kabiliyetsizliği küfrün ademi affını iktiza eder. İnne şirke le zulmun azim şu manayı ifade eder. Kadir-i mutlak ise aczden münezzeh ve mukaddestir. Şahitler ve muhbirlerse mesleklerinde, meşreplerinde, mezheplerinde muhtelif oldukları halde kemali ittifakla şu meselenin esasında müttehittirler. Kesretçe tevatür derecesindedirler. Keyfiyetçe icma kuvvetindedirler. Mevkice her biri nev-i beşerin bir yıldızı, bir taifenin gözü, bir milletin azizidirler. Ehemmiyetçe şu meselede hem ehli ihtisas hem ehli ispattırlar. Halbuki bir fende veya bir sanatta iki ehli ihtisas binler başkalardan müreccahtırlar ve ihbarda iki müsbit binler nafilere tercih edilirler. Mesela Ramazan hilalinin sübutunu ihbar eden iki Adem, binler münkirlerin inkarlarını hiçe atarlar. Elhasıl, dünyada bundan daha doğru bir haber, daha sağlam bir dava, daha zahir bir hakikat olamaz. Demek şüphesiz dünya bir mezraadır, mahşerse bir beyderdir, bir harmandır. Cennet ve cehennemse birer mahzendirler. Said Nursi.